MasterChef Türkiye her hafta yaşanan heyecan dolu anlarla milyonları ekran başına çekmeye devam ediyor. Yemek tutkusunu hayalleriyle birleştiren yarışmacılar haftalarca süren mücadelelerinde hem şeflerin beğenisini kazanmak hem de Türkiye'nin en iyi amatör şefi unvanına ulaşmak için ter döküyor. Ancak her haftanın sonunda bir yarışmacı hayallerine veda ediyor. Bu hafta ise vedanın en çok konuşulan ismi İrem oldu. Yarışmaya veda eden genç yarışmacı yalnızca yaptığı hatayla değil, aynı zamanda Somer Şef'e verdiği notla da gündeme damga vurdu. sekizinci haftaya gelinen yarışmada rekabet iyice kızışmıştı. Yarışmacılar arasındaki çekişme artarken şeflerin beklentileri de her geçen gün yükseliyordu. Bu haftaki eleme gecesinde ise İrem ve Nisa son ikiye kaldı. Heyecan doruktaydı. İzleyiciler kimin yarışmaya veda edeceğini merakla beklerken şefler değerlendirmelerini yaptı. Sonunda elenen isim İrem oldu. Ancak İrem'in elenişi sıradan bir veda değildi. Çünkü bu eleme ardında çok konuşulacak bir not bıraktı. Şefler özellikle İrem'in yaptığı büyük hatayı defalarca vurguladı. Yarışmanın formatı gereği küçük bir hata bile yarışmacının kaderini değiştirebiliyordu. İrem'in yaptığı hata ise Somer, Mehmet ve Danilo Şef'e göre affedilmeyecek türdendi. Karar açıklandığında İrem gözyaşlarına hakim olamadı. Arkadaşlarıyla vedalaştı. Ancak tam da bu sırada Somer Şef'e gizemli bir not verdi. Kameralar o anı yakaladı ama notun içeriği ekrana yansımadı. İşte o an sosyal medyada büyük bir merak uyandırdı. İzleyiciler, İrem notta ne yazdı? Neden Somer Şef'e gizli bir not verdi? Bu not elenmeyle mi ilgiliydi? Sorularını sormaya başladı. Twitter, Instagram ve TikTok'ta binlerce yorum yapıldı. Kimi izleyici İrem'in Somer Şef'e teşekkür ettiğini düşündü. Kimi ise onun haksızlığa uğradığını anlatmaya çalıştığını iddia etti. Ancak gerçek çok geçmeden ortaya çıktı. Somer Şef, günlerdir merak konusu olan bu notla ilgili açıklama yaptı. Şefin sözleri magazin gündemine bomba gibi düştü. Somer Sivrioğlu, İrem'in verdiği not bilerek elendiğini ifade ediyor. Biz farkındaydık bunun ama notla iyice emin olduk. Umarım pişman olmazsın bu kararından, dedi. Bu sözler hem İrem'in hayranlarını hem de yarışmanın takipçilerini şaşkına çevirdi. Çünkü bu açıklama MasterChef tarihinde pek rastlanmayan bir durumun yaşandığını gözler önüne seriyordu. Yarışmacıların genellikle elenmemek için ellerinden geleni yaptığı bir formata İrem'in bilerek elenmek istemesi büyük bir sürpriz oldu. Bu kararın arkasında ne olduğu ise hala net değil. Bazı izleyiciler İrem'in yarışma stresine dayanamadığını öne sürerken bazıları da onun özel hayatında yaşadığı sorunlar nedeniyle yarışmadan ayrılmayı tercih ettiğini iddia etti. Sosyal medyada İrem aslında çok başarılıydı. Kendi isteğiyle elenmek istemesi şaşırtıcı şeklinde yüzlerce yorum yapıldı. Şeflerin, özellikle de Somer Şef'in bu duruma yaklaşımı ise dikkat çekiciydi. Somer Şef'in sözlerinde hem bir şaşkınlık hem de İrem'e karşı duyduğu saygı hissediliyordu. "Biz farkındaydık" ifadesi, şeflerin yarışmacının motivasyonunu ve ruh halini yakından takip ettiklerini gösteriyordu. Yani İrem'in bilerek elenme kararı yalnızca notla değil, aslında tavırlarıyla da kendini belli etmişti. MasterChef Türkiye sadece yemek yarışması değil, aynı zamanda insan hikayelerinin ekrana taşındığı bir platform. Yarışmacıların başarıları, hayal kırıklıkları, mutlulukları ve gözyaşları izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyor. İrem'in bu haftaki vedası da bu yüzden sıradan bir eleme olmaktan çok daha fazlasıydı. İzleyiciler onun verdiği kararın ardındaki gerçek nedenleri merak etmeye devam ediyor. İrem'in yarışmadaki serüveni ise başlı başına bir başarı öyküsüydü. Yarışmaya katıldığı ilk günden itibaren sakin tavırları, mutfaktaki disiplini ve özgün tarifleriyle dikkat çekmişti. Bazı haftalarda şeflerden övgüler almış, bazı haftalarda ise eleştirilere maruz kalmıştı. Ancak her zaman mücadeleci tavrını korudu. Onu farklı kılan en önemli özelliklerden biri de risk almaktan çekinmemesiydi. Yaratıcılığını tabaklarına yansıtan İrem, şeflerin beğenisini kazanmayı başarmıştı. Fakat bu haftaki hata tüm bu başarıların önüne geçti. İzleyiciler açısından bakıldığında İrem'in elenmesi birçok kişiyi üzse de onun kararıyla yarışmadan ayrılması bazılarına göre saygı duyulması gereken bir tavır olarak yorumlandı. Özellikle sosyal medyada hayallerinden vazgeçmek zor ama kendi yolunu çizmek de bir o kadar cesurca şeklinde yorumlar yapıldı. Hatta bazı hayranları İrem kendi isteğiyle ayrıldıysa bu onun gücünü gösterir diyerek genç yarışmacıyı destekledi. Sosyal medyanın yanı sıra magazin basını da bu gelişmeye geniş yer verdi. Haber siteleri, televizyon programları ve gazeteler MasterChef'te şok, İrem bilerek mi elendi manşetleriyle olayı duyurdu. Somer Şef'in açıklamaları ise haberlerin en dikkat çekici kısmını oluşturdu. Çünkü şefin sözleri, iddiaları doğrular nitelikteydi. Bu da olayın daha da büyümesine neden oldu. İrem'in gelecekte nasıl bir yol izleyeceği şimdiden merak konusu. Bazı takipçiler onun yemek sektöründe kariyer yapacağını, hatta kendi restoranını açabileceğini düşünüyor. Bazıları ise yarışma deneyiminin ardından ekranlardan uzaklaşıp daha sakin bir hayat tercih edeceğini iddia ediyor. Hangi yolu seçerse seçsin, İrem'in MasterChef'te bıraktığı iz silinmeyecek gibi görünüyor. Yarışmanın ilerleyen haftalarında ise rekabetin daha da kızışması bekleniyor. İrem'in vedası diğer yarışmacılara da bir ders niteliğinde oldu. Şeflerin affedilmeyecek hata vurgusu yarışmacıları daha da dikkatli olmaya zorladı. Çünkü artık yarışmada kalan isimler finale doğru ilerliyor ve küçük bir hata bile şampiyonluk hayallerini sona erdirebilir. Özetle, MasterChef Türkiye'nin sekizinci haftasında yaşanan bu olay, program tarihine damga vuran anlardan biri olarak hafızalara kazındı. İrem'in elenmesi sadece bir yarışmacının veda etmesi değil, aynı zamanda onun kendi tercihiyle yarışmadan ayrılması olarak kayıtlara geçti. Somer Şef'in sözleri ise bu vedanın ne kadar sıra dışı olduğunu kanıtladı. "Umarım pişman olmazsın" diyerek yaptığı açıklama aslında bir uyarı niteliği taşıyordu. Çünkü MasterChef yarışmacıların hayatlarını değiştiren bir platform ve bu deneyimi yarıda bırakmak ileride pişmanlık yaratabilir. Ancak görünen o ki İrem kararını bilinçli şekilde verdi. Kendi yolunu çizmek, kendi hikayesini yazmak istedi. Bu tavrı onu izleyenler için belki de yarışmadaki tabaklarından bile daha unutulmaz kıldı. MasterChef Türkiye izleyicileri ise bu unutulmaz anı uzun süre konuşmaya devam edecek gibi görünüyor.